Milli futbol takımımızda bir antrenör değişikliği oldu. Ee, konu tamamen e, Futbol Federasyonu'nun inisiyatifindeki bir konudur. Onlar da e, en iyisini yapacaklarından en ufak bir kuşkumuz yok. Milli takımın başarısı için gerekeni yapacakları konusunda en ufak bir endişemiz yok. Dolayısıyla yaptıkları seçimin de milli takım için en iyisi olduğunu e, düşünüyorum. E, hayırlı olsun inşallah e, turnuvaların sonunda başarıyı elde ederiz ve kupalara katılma şansını elde ederiz. Kopenhag maçındaki tabii hepimiz taraftarız. Yani Galatasaray sevgisi, Galatasaray aşkı yaşayan herkes önce taraftarlıkla başlıyor. Çocuk yaşta başlayan bir şey. Taraftar tepkisi tabii maçın heyecanı içinde e, zaman zaman kontrol edilemiyor. Onun için Kopenhag maçındaki tepki, e, taraftarlarımız tarafından yapılan tepkiyi ben e, şöyle değerlendiriyorum. Evet, heyecanımızı yenmemiz lazım. Taraftarlarımız bizim dava arkadaşlarımız. Bizim davamız ne? Galatasaray'ı Avrupa'da başarılı kılmak. Eğer başarılı kılmak istiyorsak, burada sahada bizi temsil eden, Galatasaray futbol takımını temsil eden oyuncularımız. Hepsi de son derece değerli, son derece kıymetli oyuncular. Geçen sene bizi şampiyon yaptılar. Çok zorlu bir ligden bizi mutluluğa boğdular. doksan dakika bitene kadar hep onları bizim teşvik etmemiz, bizim onları desteklememiz gerekiyor. Galatasaray taraflı, Galatasaray aşkı taşıyan herkesin de buna dikkat etmesi gerektiğini söylüyorum. Taraftarlarımız olmadan, taraftarlar düşünün yani maç, her maç elli bin, elli iki bin, elli üç bin kişiye oynuyoruz. Bu sevgi giderek de çoğalıyor. Türkiye'deki Galatasaray sevgisi giderek büyüyor, çoğalıyor. Neden çoğalıyor? Bizim sahada gösterdiğimiz başarı, Galatasaray taraftarlarını mutlu etmemizin hangi seviyeye geldiği noktasına dikkat edersek bu çoğalmanın sebebinin bunu teşkil ettiğini görürüz. Onun için ben sevgili taraftarlarımdan özellikle şunu rica ediyorum. Maç bitene kadar sahada onları yüreklendirecek, onları cesaretlendirecek her türlü faaliyeti göstermemiz lazım. Onlar bizi temsilen sahadalar zaten. Taraftarları, yönetimi, Galatasaray'ı sevenleri, Galatasaray camiasını temsil ediyorlar. Onlara da güvenimiz tam. Geçen sene bizi mutluluğa boğdular. Onun için bu konuya e, taraftarlarımızdan gerekli özeni gösterileceğine inancım tam.